Sen bu ayaktan ne istiyorsun? Söyle bana. Ne istiyorsun bu ayaktan? He? Söyle. Sen böyle hep üstüme mi atlayacaksın? Söyle bana. Bak annen onlara süt veriyor ama. <laughs> Hadi sen de git süt iç. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi sen de, sen de süt iç, tamam. Hadi annen seni süt, annen sana süt versin o. Seveyim mi ben seni candan içeri? Yolum geçsin mi bu arkandan içeri? Lan beni rahat bırak, beni rahat bırak. Git sütünü iç, git. <laughs> Bir ben vardır bende benden içeri. Beni benden alan gönülden içeri. Kadir kıymet kim basar ki sultandan içeri. <laughs> Maya, onlara süt veriyordun ama sen. <laughs> Tecelliden nasip erdi kimine, kiminin maksadı bundan içeri. Kime dokunduysa o coş nazarı, onun da şulesi vardır dünden içeri. Tamam sen çok oynadın ama ha. Sen çok oynuyorsun çirkin kral. Sen annenin çirkin kedisisin ama. Çok çirkinsin sen ha. <laughs> Maya sen yavrularını çok mu seviyorsun Maya? He? <laughs> Bak kendini sana nasıl sevdiriyor ama. Bir kedi yavrularına nasıl böyle bir şefkat gösterebiliyor ki? Lan, anneniz sizi çok seviyor ha. He? Hepsini seviyorsun Maya. Bak işte bir tane daha beyaz geldi bak. Maya bu sana çok benziyor ha ama. Bak şu var ya, sana çok benziyor. <laughs> Bücürük. <laughs> Tatlı tatlı kediler. Sen şu ana kadar bir sürü yavru yapmışsın. Çoğu bana diyor onu kısırlaştır ama ben sana kıyamıyorum. Çünkü ben dışarıda senin torunlarının torunlarını gördüğüm zaman çok seviniyorum, biliyor musun sen? <laughs> Evet, Maya beş yaşına girdi. Sen beş yaşındasın. Ben on beş e, yıl yaşayan kedileri gördüm. Bir dişi kedi vardı Adana'da. Adam bana on beş yaşında olduğunu söylemişti. Bir de burada da küçükken hatırlıyorum on senelik bir tane kedi vardı. Maya sen kaç sene yaşayacaksın? Allah bilir değil mi? <laughs> E tamam yeter onları sev. Onları çok sevdin ama sen. <laughs> Hadi afiyetle afiyetle için, tamam. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Haydi ben kapatıyorum. Bay bay.